Hamileliğinizin en rahat dönemine geldiniz ve gebelik süresini de yani 40 haftalık sürenin de yarısına geldiniz, yarıladınız. Bu çok önemli ve rahatlatıcı bir durumdur. Bundan sonra artık karnınız iyice belirginleşecek. Karnınız büyürken dikkat etmeniz gereken bir başka durumda karnınızda çatlaklar oluşup oluşmadığıdır. Bunun için karnınızdaki yani karın cildinizi destekleyecek, esnekliğini artıracak kremler kullanabilirsiniz. Bunu doktorunuza danışabilirsiniz. Doktorunuzun önerdiği şeyler olabilir ya da sizin eczanelerden özellikle karın çatlakları için geliştirilmiş ürünlerden kullanabileceğinizi de söylemek isterim, belirtmek isterim. Bu değişikliklerin yanında yapmanız gereken önemli bir kontrol daha var. Mutlaka 20. haftada detaylı ultrason taramasını yaptırmanız lazım. Detaylı ultrason taraması genelde bir perinatolog tarafından yani bir ultrasonografi ya da riskli gebelikler uzmanı tarafından yapılır. Bu ultrasonografide bebeğin büyümesinin yanında iskelet sistemi, kalp, böbrek anomalileri, beyindeki anomaliler mutlaka değerlendirilir ve herhangi bir şüpheli durum varsa sizden bazı ek testler yaptırmanız istenebilir ya da bu şekilde yönlendirilebilirsiniz. Bu testler iğne ile karından su alıp bebeğin kromozom genetik testinin yapılması da olabilir veya başka kan tetkikleri de olabilir. Bütün bunlar konusunda doktorunuz sizi yönlendirecektir. Sakın bunları yaptırmayı ihmal etmeyin.